Hiç kimseyi hedef alarak eleştirme amacıyla falan değilim. Tamamıyla tarımdaki yanlışları ve doğru varsa doğruları da söylemek şartıyla yanlışları söylemeye devam ediyorum. 10 yıl içerisinde 13 milyon dönüm arazi tarım dışı kalırken, boş bırakılırken, yani 10 yıl öncesine kadar ekilen, biçilen bu araziler ne oldu da son 10 yıl içerisinde tarım dışında kaldı, ekilmez hale geldi? Ne oldu? Maliyetler yüksek olduğu için, ürettiği ürünleri satarak maliyetlerini karşılayamadığı için, para kazanamadığı için ekmemeyi daha karlı bulduğundan dolayı toprağı terk etti. Biz aç olan ülkelere ürün üreterek satalım, hem çiftçi yararlansın, hem devlet yararlansın, hem millet yararlansın ve onların açlığını da gidermek için vesile olalım, devreye girelim. Ama öyle olmuyor. Bakın, Türkiye'de topraklar bir bir terk edilirken, giderek artarak, artan bir şekilde terk edilirken Sudan'dan 5 dönüm değil, 50 dönüm değil, 100 dönüm değil, 500 dönüm değil, 1000 dönüm değil, 5 milyon dönüm arazinin kiralandığını, Tarım Bakanlığı tarafından kiralandığını, tarım yapmak üzere kiralandığını ben de yeni öğrendim. Fevkalade üzüldüm. Orada kiraladığınız ücretleri gelin çiftçiye destek olarak fazladan verin de biz üretelim. Bizim insanlarımız tarımı terk ederek işsiz kalırken, ekonomik sıkıntı içerisindeyken Sudan'dan 5 milyon dönüm tarlanın, arazinin, tarım arazisinin bakanlıkça kiralanıp hem de kaç seneliğine. Bakın basında çıkan haberler doğruysa hemen söylüyorum, 99 yıllığına kiralanarak Tarım Bakanlığı burada tarım yapacak. El insaf, siz Sudan'dan 5 milyon dönüm araziyi kiralayarak 99 yıllığına tarım yapmaya kalkmanızın abesliğini ve yanlışlığını dinleyenlerin takdirine bırakıyorum.